Her yerin kendi ekonomik durumu var ya. O yüzden diyecek bir şey yok. İşçiler memnun mu? Ne yapacaksın? Ona kalırsa mesela şimdi Türk İş sözleşme imzaladı 600 bin kişiyle. Ama bence o tehdit sözleşmesi gibi bir şey oldu. Hiç onu konuşalım. 600 bin kişinin sözleşmesi imzalanıyor Türkiye'de. Kabul edilmeyen bir sözleşme ikinci gün nasıl imzalandı? Ben de tehdit diyorum. İktidar tehdit ediyor insanları. Türkiye'de yaşam hakkı kalmadı. Bu kadar açık ve net söylüyorum.
Sizce çalışanlar emeklerinin karşılığını alabiliyor mu?
Hiç kimse alamıyor. 2008'de emeklilik yasası değişti. AKP iktidarı sayesinde tamamen mahvettiler. Tamamen emeklinin aleyhine çalışır hale geldiler. Bugün mesela ben 20 bin lira alıyorum. Bugün 35 bin lira almam lazım. Bir tarafta devletin TÜİK denen bir kurumu var. Yalan ve sahtekarlık kurumu bu. Bence Diyaneti kapatın, TÜİK'i de kapatın. Türkiye rahat eder. Savunma falan her şey güzele gider.